Merhaba sevgili yükselen balık burçları, on üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Akrep Burcu'nun yirmi derecesinde gerçekleşecek olan Mars-Uranüs etkili yeni ay yorumlarım için hoş geldiniz. Ee, yeni ayı haritanızın dokuzuncu evinde karşılayacaksınız. Bu hayat alanınız vizyonunuzu genişletmek için olabilir. E, keyfi ya da mecburi sebeplerle yapacağınız her türlü uzak seyahatleriniz, yolculuklarınız, e, yabancılarla iletişimleriniz, yabancı dil, e, eğitimler, yüksek öğrenim, akademik, e, kariyer konularınıza ek olarak hukuki konular, dijital platform, e, ana akım medya, e-ticaret gibi e, alanlardaki işlerinizi, mesuliyetlerinizi kapsıyor. Yani Kasım sonuna kadar e, gündemleriniz bu başlıklara ek olarak e, karşıt aksta yer alan ticari alım satımlar, kısa seyahatler, aldığınız, verdiğiniz e, kısa eğitimler, aracınız, iletişim e, araçlarınız, yakın çevrenizle, e, kardeşlerinizle, kuzenlerinizle e, iletişimleriniz e, konusunda son bir buçuk yılınızdaki çalışmalarınız, çabalarınız kapsamında e, kaydettiğiniz her türlü gelişimin, elde ettiğiniz farkındalıkların tamamlanmasına yönelik eğer gerek kaldıysa bir test niteliğinde öngörmediğiniz şaşırtıcı gündemler bekleyebilirsiniz Kasım sonuna kadar. E, belki yolculuklarla ilgili e, belgeler, pasaport, e, vize başvurularınızda bürokratik e, konularda gecikmeler e, yaşayabilirsiniz. Seyahatlerde geçici sıkıntılar yaşanabilir. E, hava e, alanlarında ya da uçaklarla ilgili rötarlar e, olabilir Uranüs-Mars karşıtlığı etkisiyle. E, onun dışında kardeşler, yakın çevreyle ilgili e, belki sizden gizlenen e, bir e, konu e, açığa çıkabilir ya da sizin e, onlardan gizlediğiniz bir konu e, açığa çıkabilir. Bu e, sorun e, teşkil edecek, yani ilişkilerinizi zora e, sokacak bir sorun e, halini de e, alabilir aslında. Yine e, dürtüsel yaklaşımların, e, agresif e, yaklaşımların olacağı türden bir e, oktava e, çıkabilir aslında. E, her durumda sakin ve sağduyulu olmak gereken zamanlar olacak. E, burada dürtüsellik e, üçüncü evinizden dokuzuncu e, evinize Uranüs'ün yeni ay alanına yapacağı e, karşıtlıktan e, kaynaklanacak. Agresyona açık olmak dışında e, hayatınızda Yeni bir motivasyon kaynağı olacak bir eğitime katılmaya karar verebilirsiniz. Kariyerinizde kullanabileceğiniz bir yöntemi ya da metodu öğrenme fırsatı elde edebilirsiniz. Yurt dışı eğitim, yerleşim, okul kabulleri gibi konularda ise ve bu minvalde yeni deneyimler için bu süreçte şu an için fark edemeyeceğiniz bir potansiyeliniz olabilir. Çünkü bir yüz ellilik açı var bu konuyla ilgili. yüz ellilik açılar bir potansiyel barındırabilirler. Sizin de uygun yerleşimleriniz varsa sevgili balıklar, bu konudaki bir ışık bile görüyor olsanız, bir fikriniz varsa, oluştuysa böyle bir şey, bu konuya kafa yorabilirsiniz. Alternatiflerinizi gözden geçirebilirsiniz. Kimlerden destek alabileceğinizi, hangi resmi kurumlardan yardım alabileceğinizi araştırabilirsiniz bu yeni ay sürecinde ve bununla ilgili bir adım atmanız aslında size ilerisi için güzel fırsatlar getirebilir. Yeni deneyimler ve devamında yeni para kazanç kaynakları için de fırsatlar ve destekler bulabilirsiniz. Gelişiminizde, vizyonunuzu genişletmenizde hızlı ve beklenmedik, yani kendinizin de şaşıracağı gelişmeler yaşayacağınız bir yeni ay süreci olacak sizler için Kasım sonuna kadar. Umarım aydınlık enerjilerinden çokça faydalandığınız gönlünüzce bir süreç olsun. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.